Kültür Bakanımız ilimize geldiğinde birçok proje için destek istedik. Burada da yine Sinop'ta plajla ilgili bir düzenlemenin olmadığını kendisi de bu gezi esnasında gördü. Bu alanda biz de bir planlama yaparak insanlarımızın denize girdiği bu alanda bir plaj yapmayı düşünüyoruz. Bir de Kurt Kuyusu bölgesinde yine bir plajımız olacak. Kültür Bakanlığı'na ait. Buraya gelen bütçe 50 milyon. 50 milyonluk bir bütçe geldi. Güzel rekreasyon alanları, güzel insanlarımızın denize girmesi için güzel bir lokasyon burası da. Akliman'daki ikinci köprüden sonraki alan. İkinci köprüden o sahil bölümü. İkinci köprüyü geçtiğin zaman Hamsilos'a doğru gidilen alanda uygulama yapılacak.
Evet.
Bir tanesi de Kurt Kuyusu'nda olacak. Olacak Kültür Bakanlığı'na ait. Kültür Bakanımıza, milletvekilimize bu konuda destek verdikleri için teşekkür ederiz. Bütçesi de geldi. Yatırımı da hızlı bir şekilde başlayacak ve yapılacak. İnşallah ilimizdeki insanlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz.